Herkese merhabalar. Evde Yemek kanalından sizlere nefis mantarlı, dereotlu, bol sarımsaklı ekşili mantar yapacağım. Bu mantarlı sote sebze severler için çok güzel, lezzetli bir yemek. Dereotunun kattığı aroma ve sarımsağın kattığı aroma harika. Kavurduktan sonra isteğe göre yanına yoğurt koyabilirsiniz. Öncelikle dört adet kabağımı doğradım. dört diş sarımsak, çeyrek, çeyrek dal dereotu ve limon. Evet, dereotlu yeşil, dereotlu yeşil kabaklı nefis sarımsaklı kabak, yeşil kabak sote. Sebze severler için güzel bir seçenek. Ya pilavlarınızın ya da makarnalarınızın yanına yapabilirsiniz. Hafif de ekşi sıkıyorsunuz limon. Yanına isteğe bağlı yoğurt ekleyebilirsiniz sevgili takipçilerim. Farklı bir lezzet. Evet, yeşil kabak kavurmamız pişti. Dereotlu, bol sarımsaklı. Şimdi tabağa sunumu. Evet, kabaklı, üzeri yoğurtlu, ekşili, dereotlu, bol sarımsaklı kabağımız ve üzerine şahane yoğurt sunumuyla son görüntüsü böyle. Siz de makarnalarınızın, pilavlarınızın yanına ek yemek olarak garnitür gibi yapabilirsiniz. Bu arada az gibi görünüyor ama çok doyurucu, lezzetli bir yemek. Sebze severlere güzel bir tavsiye. Dereotuyla sarımsağın yeşil kabağa kattığı lezzet harika. Herkese afiyet olsun. Hoşça kalın.